Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıflar 1. dönem 2. fizik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Yazılı sorularımız hem klasik hem de test sorularından oluşmaktadır. Bu kısa hatırlatmamızdan sonra da ilk sorumuzla başlayabiliriz. Özdeş cisimlerle oluşturulan X ve Y düzeneklerinin tabana uyguladıkları basınç kuvvetleri Fx ve Fy'dir. Buna göre bizden Fx bölü Fy'nin oranını istemekte arkadaşlar. Basınç kuvvetlerinin oranını istiyor ve basınç kuvveti de katılarda neye eşittir? Katılarda basınç kuvveti katıların ağırlığına eşittir arkadaşlar. Basınç kuvvetinin neye eşit olduğunu, katılarda ağırlıklarına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ve o zaman buradaki cisimlerimize türdeş olduğu için Y için ağırlığına ne diyebiliriz? Bu cisimlerden birisine G diyecek olursak 2G diyebiliriz. X için ise 6G'dir diyebiliriz. Yani Fy eşittir 2G olacak. Fx eşittir 6G olacak. Bunları oranlayacak olursak da 6G bölü 2G'den oranımızı 3 olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Cevabımız 3 böylelikle. İkinci sorumuz X, Y, Z cisimlerin yere uyguladıkları basınçlar eşit ve P'dir deniliyor. Buna göre X, Y ve Z cisimleri şekildeki gibi üst üste konulursa yere etkiyen basınç kaç P olur denilmekte. Gelin birlikte yapalım. Basıncımızın formülü neydi? Öncelikle onu söyleyelim. F bölü S idi arkadaşlar. Birim yüzey alanına düşen basınç kuvvet olarak da söyleyebiliriz. Ardından X'e bakacak olursak X'teki kuvvetimiz ne olacaktır? X'in kendi ağırlığı olacaktır. O zaman Gx bölü kesit alanımız 3S'dir. 3S diyelim. Neye eşitmiş? P'ye eşitmiş. Ardından aynısını Y için de yapalım. Gy bölü kesit alanımız 2S eşittir P denilmiş aynı şekilde. Aynısını bir de Z'ye de yapalım. Aynı şekilde GZ bölü S eşittir P denilmiş. Ve buradan orantı yaparak X, Y ve Z'nin nesini bulmalıyız? Ağırlıklarını bulmalıyız. GX için ne diyebiliriz arkadaşlar? Ne diyelim? 3G diyelim. 3G diyebiliriz. Ardından GY için ne diyebiliriz? 2G diyebiliriz. Buradaki oranın sağlamasından dolayı. GZ için de ne dememiz lazım? Sadece G dememiz yeterli olacaktır. Ve buna göre bu cisimleri üst üste koyarsak basıncımız ne olacaktır? Üst üste koyduğumuzda toplam ağırlığımız kaç G olacaktır? 6G olacaktır. 6G kesit alanımız kaç S olacaktır? 3S olacaktır. Çünkü en altta X'imiz var. 3S dediğimizden buradan da 2GS'yi bulmuş oluruz ve GS'nin de ne olduğunu bilmekteyiz. P'ye eşit olduğunu bilmekteyiz. O zaman cevabımızın da 2P geldiğini söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz, şekildeki X cisminin taban alanı A, Y'nin taban alanı 3A'dır. Buna göre X tabanındaki basınç P ise Y'nin tabanındaki P2'yi hesaplayınız denilmekte. Bize ne verilmiş? Bize X'in Y'ye uyguladığı şuradaki basıncın P olduğu verilmiş. O basıncımızı da formülize edecek olursak X'in ağırlığı G'dir. Kesit alanımız A olarak verilmiş.
G bölü A eşittir P olarak söylenilmekte. Ardından bizden istediği Y'nin buradaki uygulamış olduğu basınç kuvvetidir. Y'nin buradaki uygulamış olduğu basınç kuvvetinde X'in ağırlığını da almalıyız. Toplam ağırlığımız buradan 4G gelecektir. Ve Y'nin taban alanı da arkadaşlar 3A olarak bize verilmiş. Buradan da 4 bölü 3 GA'dan GA'nın da P olduğunu biliyoruz. Yani burada GA yerine P yazacak olursak 4P bölü 3 olarak ifademizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. P2'yi bulmuş olduk böylelikle. 4. Özdeş cisimlerle oluşturulan X ve Y düzeneklerinin tabana uyguladıkları basınç kuvvetleri Fx ve Fy'dir. Buna göre Fx bölü Fy basınç kuvvetleri oranı kaçtır diye bize sorulmakta. Katılarda basınç kuvvetinin neye eşit olduğunu söylemiştik. Katılarda basınç kuvveti ağırlığa eşittir arkadaşlar. F basınç diyelim. Basınç kuvveti neye eşit olacaktır? G'ye, yani katının ağırlığına eşit olmaktadır. Ve buradaki cisimler de özdeş cisimler olduğu için her birine G ağırlığına diyecek olursak F, G'nin X'in ağırlığını bulabilmek için buradaki cisimleri saydığımızda 6G diyebiliriz arkadaşlar. Y'nin ağırlığına ise 3G diyebiliriz. Ve biz neyi demiştik? Basınç kuvvetleri ağırlıklara eşitti. Bizden istediği Fx bölü Fy de o zaman ne olacaktır? 6G bölü 3G'den 2 olacaktır. Oranımızı böylelikle ilk 2 olarak söylemiş olalım. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra test sorularımızla kaldığımız yerden devam edebiliriz. Öz kütleleri dx, dy ve dz olan x, y, z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir diye bize sorulmakta arkadaşlar. Şimdi buradaki cisimlerin, burada cisimlerin denilmesi gerekiyordu. Orayı düzeltelim. Cisimlerin öz kütleleri arasında hangi ilişki bulunmaktadır? Şu ilişki bulunmaktadır arkadaşlar. Buradaki öz kütlesi büyük olan cismimiz en dibe batacaktır. En büyük olan o zaman ne olacaktır? DZ olacaktır diyebiliriz. Yani DZ diyelim. DZ'nin öz kütlesi büyüktür. Sonra DY'ye gelecektir ve sonra da DX olarak söylenebilmektedir. Sıvıya göre öz kütlelerini karşılaştıracak olursak DZ'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olacaktır. DY'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olacaktır. Ve DX'in öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olacaktır. Ve sıralamamıza bakacak olursak da cevabımızın Denizli şıkkı geldiğini söyleyebiliriz. Altıncı sorumuz, aşağıda verilen işlemlerin hangilerinde basıncın azalması sağlanmıştır deniliyor. Basıncı azaltmak için ne yapabilmekteyiz? Basıncın formülü neydi? F bölü S idi. Eğer S'yi, yani taban alanını arttırırsak basıncı azaltabiliriz. Buna göre ilkinde karlı yerlerde ayaklara palet giymek. Palet giydiğimizde basıncımız, taban alanımızı arttırmış oluyoruz. Taban alanı da artarsa F sabit olduğu için arkadaşlar basıncımızın azaldığını söyleyebiliriz.
2'ye bakalım. Duvara çakmak için ince uçlu çivi kullanmak. İnce uçlu çivide de ne yapmaktayız? Taban alanını ince uçlu olduğundan dolayı azaltmaktayız. Ve taban alanı azalırsa basıncımız artacak. O yüzden basıncın artması yönünde bir işlemdir. 3'te topuklu ayakkabı giymek de aynı şekilde çiviye benzer. Biz yüzey alanını azaltmaktayız. Yüzey alanı artarsa basınç, yüzey alanı azalırsa basınç artacaktır. Bizden basıncın azalmasını istediği için cevabımız Adana şıkkı yalnız bir gelecektir. Dedikten sonra 7. sorumuzla devam edelim. Bir ayağının taban alanı 400 cm kare olan bir filin kütlesi 800 kilogramdır. Buna göre filin bastığı yere uyguladığı basınç kaç Newton bölü metrekaredir şeklinde sorulmakta arkadaşlar. Burada metrekare olarak istediğin için bu 400 santimetre kareyi metrekareye çevirmemiz lazım. Ve 400 santimetre kare eşittir 0,04 metrekare olacaktır. Bu dönüşümleri de bilmenizde kesinlikle fayda var diyebilirim. Ardından ne yapacağız? Filin kaç ayağı var? 4 ayağı var. O zaman 0,04 çarpı 4 dememiz lazım. Ve buradan toplam taban alanımızı kaç olarak söyleyebiliriz? 0,16 metrekare olarak söyleyebiliriz. Ardından basınç kuvvetimizin formülü de G bölü S idi. Yani filimizin ağırlığını bulacağız. Filimizin kütlesi 800 kilogram, ağırlığını da 800 çarpı 10'dan 8000 olarak söyleyebiliriz. Kesit alanımızda 0,16, onu da 16 bölü 100 şeklinde yazalım. Ve işlemimizi yapacak olursak 8000 çarpı 16 bölü 100'ü ters çevirip çarptığımızda buradan 8 ile 16'yı sadeleştirelim. Buradan 50 geldi. 50 çarpı 1000 bizim cevabımız olacaktır. Ve bunu üslü sayı şeklinde yazacak olursak da 5 çarpı 10 üzeri 4 şeklinde söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle Denizli. 8. sorumuza devam edelim. Ağırlıkları eşit K, L ve M cisimlerinin taban alanları şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin basınçları PK, PL ve PM arasındaki ilişkiyi bizden istemekte. Bu cisimlerimizin ağırlıkları eşit gördüğünüz gibi ve P'de yani basınçtaki formülümüz G bölü S idi. Ve hepsi de G ise arkadaşlar basınçlarını bulabilmek için PK için ne dememiz lazım? G bölü kesit alanı 2S olduğu için G bölü 2S'dir. PL için G bölü kesit alanımız 2S'dir. Direkt 2S olarak söylemiş olalım. Ve PM de o zaman ne olacaktır? G bölü 3S olacaktır. Ve bunları karşılaştıracak olursak da K ve L eşittir, büyüktür PM olarak söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne. 9. Basınç kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur denilmekte. İlk öncülümüzde katılarda düzleme uygulanan kuvvete eşittir denilmekte. Evet, doğrudur arkadaşlar. Katılarda düzleme uygulanan kuvvete eşit olduğunu söyleyebiliriz basınç kuvveti için.
2'ye bakalım. Sıvılarda uygulanan yüzeyin alanına bağlı değildir denilmiş, yanlıştır arkadaşlar. Eğer sadece basınç deseydi doğruydu. Sadece basınç dediğinde sıvılarda sadece yüksekliğe bağlıydı basıncımız. Ama burada basınç kuvveti denildiği için sıvılardaki basınç kuvvetimizin formülü DGH çarpı S olacaktır ve buradaki S de yüzey alanı olduğu için yüzey alanına bağlıdır. 2 yanlış. 3'te katılarda cismin taban alanına bağlıdır denilmekte. Bu da yanlış olacaktır. Çünkü katılarda direkt ağırlığına eşittir katıların. Bu yüzden de taban alanına bağlı değildir diyebilmekteyiz arkadaşlar. Böylelikle de cevabımız Adana şıkkı yalnız bir gelecektir. 10. sorumuz, düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta birbirleriyle karışmayan D, 2D ve 3D öz kütleli sıvılar olup L noktasındaki sıvı basıncı P'dir denilmekte. Buna göre K noktasındaki sıvı basıncını bizden istemekte arkadaşlar. Gelin birlikte öncelikle L noktasına bakalım. PL'yi bulabilmek için ne yapmamız gerekmekte? İlk olarak şuradaki en üstteki sıvımızın basıncını bulmalıyız ve sıvılarda basınç arkadaşlar ne olacaktır? DGH olacaktır. Öz kütle çarpı yerçekimi ivmesi çarpı yükseklik şeklinde bulunmaktadır. Ve buradaki PL'yi bulabilmek için buradaki sıvı basıncının, D öz kütleli sıvı basıncının sıvı basıncını bulmalıyız. Ardından onunla 2D öz kütleli sıvının basıncını toplamalıyız. Yani DGH artı buradaki 2D öz kütleli sıvının basıncı da 2DGH'tır. Toplamda PL 3DGH'tır ve o da neye eşitmiş? P'ye eşitmiş. Yani buradan 3DGH'ın 1P'ye eşit olduğunu bulabilmekteyiz. Bizden istenilen ise K noktasının basıncı olacaktır. Onu bulabilmek için ne yapacağız? Öncelikle buraya PL, yani buraya kadar sıvı basıncının 3DGH olduğunu bilmekteyiz. Yani PK'yı bulabilmek için ise ne diyelim? Şöyle PK eşittir diyelim. 3DGH artı diyelim, ardından şuraları hesaplayalım. Buraları hesaplayabilmek için öncelikle buraya bakıyoruz. Ve buradaki sıvı basıncımız da 3DGH'tır. Artı bir de ne var? Buradaki sıvımızın basıncı var. 3DGH da burası. Toplamda burası 6DGH gelmektedir. Yani K noktasının basıncı toplayacak olursak 9DGH'tır. Ve 3DGH 1P ise 9DGH da 3P'ye eşit olacaktır. Bizden P olarak P cinsinden istediği için cevabımız da böylelikle C olarak söylemiş olalım. 11. Sıvı içinde şekildeki gibi dengede olan X, Y cisimlerinin ve sıvının öz kütleleri dx, dy ve d sıvıdır. Buna göre bunların arasındaki ilişkiyi bizden istemekte.
DY'nin öz kütlesi D sıvıdan ne olacaktır? Büyük olacaktır arkadaşlar ve hatta en büyükleri DY olacaktır. Çünkü alta batmakta ve alta batmasının sebebi de sıvının öz kütlesinden büyük bir öz kütleye sahip olmasıdır. En büyük DY'dir. Ardından ne gelecektir? Ardından D sıvı gelecektir. Çünkü DX'in öz kütlesi de D sıvının öz kütlesinden küçük olduğu için cismin yüzdüğünü söyleyebilmekteyiz. Sıralamamız DY, D sıvı, DX olarak B şıkkı olarak ne yapılmaktadır? Söylenebilmektedir. 12. sorumuz, eşit bölmeli türdeş M cismi D1 ve D2 öz kütleli sıvılarda şekildeki gibi dengededir. Buna göre D1 bölü D2 oranını bizden istemekte. Kaldırma kuvvetindeki formülümüz neydi? Hemen onu hatırlayalım. V batan çarpı arkadaşlar D sıvı eşittir V cisim çarpı D cisim olacaktır. Yani cismimizin batan hacmi çarpı sıvının öz kütlesi eşittir. Cismimizin hacmi çarpı neye eşit olacaktır? Cismimizin öz kütlesine eşit olacaktır. Ve buna göre iki kabımızdaki formülleri de uygulayacak olursak buradaki batan hacmimiz kaç V olacaktır? Bunların hepsini V olarak düşünecek olursak öyle verilmiş zaten soruda 3V'dir. Batan hacmimiz 3V. O zaman 3V çarpı D sıvı, D sıvı da D1 olarak verilmiş. D1 eşittir neye? V cisim çarpı D cisim. V cisim 4V, 4V çarpı D cisim de arkadaşlar ona da ne diyelim? Ona bir şey dememize bile gerek yok. Direkt bu şekilde yazabiliriz. Bu eşitliği bulmuş olduk. Bir de bu eşitliği aynısını bu kabımız için de yapalım. Bu kabımız için de yapacak olursak batan hacmimiz 2V'dir çarpı D sıvı, sıvımız D2 olarak verilmiş, eşittir. Neye eşit olacaktır? 4V çarpı D cisme eşit olacaktır. Gördüğünüz gibi ikisinde de 4V çarpı D cisim eşittir. O zaman direkt ne yapabiliriz? 3V çarpı D1'in eşittir 2V çarpı D2 olduğunu söyleyebiliriz. Zaten kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitti. İkisinde de aynı cisim kullanıldığı için direkt bunlara eşitleyebilirdik. Ama ben anlatmak için bu şekilde yaptım. V'ler sadeleştirdi. D1'e 2K diyecek olursak D2'ye 3K deriz. Oranladığımızda da 2 bölü 3 olarak oranımızı söylemiş olalım. Cevabımız 2 bölü 3. 13. Öz kütleleri dx, dy ve dz olan x, y, z cisimleri sıvı içine şekildeki bir dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişkiyi bizden istemekte. Aynı şekilde V batan çarpı D sıvı formülümüzü uygulayacağız. Buradan da uygulayacak olursak x'in yarısı batmış gördüğünüz gibi. V batan için o zaman ne diyebiliriz? 6V'nin yarısı 3V'dir. 3V çarpı D sıvı. D sıvı diyelim arkadaşlar. Neye eşittir burada? 6V çarpı dx'e eşittir diyebiliriz. Bunu demiş olduk. Buradan dx'imizi yalnız bırakacak olursak 6V'yi karşı tarafa attığımızda V'ler birbirini götürdü. 3 ile 6'yı sadeleştirdiğimizde dx'i kaç olarak söyleyebiliriz?
Şöyle bakacak olursak ds bölü 2 olarak söyleyebiliriz. X'i, dx'i bulmuş olduk. Aynısını bir de dy için yapalım. Aynı şekilde batan hacmimiz ne kadar olacaktır? Bunların hepsinin hacmi eşitse 2v çarpı d sıvı eşittir 6v çarpı dy eşit olacaktır. 6v'yi karşı tarafa attığımızda dy'nin de ds bölü 3 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı işlemi bir de z için uygulayacak olursak batan hacmimiz 4'tür. 4v çarpı d sıvı eşittir 6v çarpı dz dediğimizde buradan dz'mizi de kaç olarak söyleyebiliriz? 6'yı karşıya attığımızda 2 ds bölü 3 olarak ne yapabilmekteyiz? Söyleyebilmekteyiz. Ve bunları sıralayacak olursak en büyüğü kaç olacaktır? En büyüğü dz olacaktır. Ardından hangisinin geldiğini söyleyebiliriz? Dx'in ve son olarak da dy'nin geldiğini söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle Denizli. 14. ve son sorumuza geldi sıra. Farklı miktarda su içeren eşit bölmeli kapların düşey kesiti şekildeki gibidir. Buna göre musluklar açıldığında çıkan suyun hızları V1, V2, V3 hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye bize sorulmakta. Sıvılarda arkadaşlar nerenin basıncı daha yüksek olursa, nerenin sıvı basıncı daha yüksek olursa orası daha hızlı akmaktadır. Ve sıvı basıncı neye bağlıydı? DGH'a bağlıydı. DGH şeklinde sıvı basıncımızı söyleyebiliyorduk. Aynı sıvı olduğu için D'ler eşit, G de eşit arkadaşlar. O zaman neye bakacağız biz? H'a bakacağız. Yani yüksekliği büyük olanın basıncı da büyük olacaktır ve en büyük basınca sahip en hızlı akacaktır. Hızı da daha büyük olacaktır. Buradaki H'ımız 2H, buradaki yüksekliğimiz 4H, buradaki yüksekliğimiz H. O zaman en hızlı 4H'la V2'nin aktığını, sonra da 2H'la V1'in ve sonra da 3'ün aktığını söyleyebiliriz. Cevabımız V2 büyüktür V1, o da büyüktür V3 olacaktır. Cevabımız Adana. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları göz atabilirsiniz. Ve son olarak yazılı sitemiz olan yazılidayim.net adresimizden bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı forum sitemiz olan forum.yazılidayim.net adresimize gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.